Monster Gaming takipçilerinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar kafa topu nereden çıktı ya? Agario'nun 3. bölümünü oynayacağız sizlerle birlikte. Şöyle hemen bir başlayalım biz. Biraz önce ben oynamıştım arkadaşlar. Keşke videoyu alsaydım diye şey yaptım ama almadım. İlk 5'e girmeyi başardım. Adamın birini peşimden sürükledim. 5. sıradaydı. Sonradan da şeylere, dikenlere değince paramparça oldu ve ben 5. sıraya geçtim. Şu anda niye şey oldu hala bilmiyorum. Neyse dur bakalım, bir daha deneyelim. İşte böyle beyler. İşte arkadaşlar Vegas Gangster'i videosu çekeceğim şimdi birazdan. Bu videoyu yükledikten sonra günde 2 videoydu değil mi? Öyleydi ama artık bir video olacak günde. Tek video, idare edin. Oo ne güzel kaçtım oradan. Neyse dur bakalım. Oo. Hemen şunu bir yiyelim. Yürü be, yürüyemedik, yedi bizi. Neyse beyler bir daha başlayalım. İşte böyle beyler. Günde bir video gelecek artık dediğim gibi. Hadi kaç kaç kaç. Kaç, burası büyükler sardı. Oo çok güzel kaçtı. Neyse. İlerleyelim bakalım şöyle bir şunları da toparlayalım etraftan. Kaç kaç ha. Kaç yukarı kaç. Alırım paçanı derken space attı. Bunda ne deniyorsa artık Android sürümlerde. Ne deniyorsa. Space denmiyordur herhalde. Çünkü bunda space yok. Neyse beyler. Şöyle bir devam edelim. Yakında dediğim gibi Vegas Gangster'in serisini yapacağım. Bundan sonraki videom Vegas Gangster'in birinci bölümü olacak. Yorumlarda demişsiniz ki abi biz birinci bölümünü de istiyoruz demişsiniz. Ben de siz güzel izleyenlerimi kırmayayım dedim ve Vegas Gangster'ini çekeceğim arkadaşlar. Beyler o atıyor. Ye ye. Ekipo. O kimmiş lan? Yürü yürü yürü, kaç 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 kaç. Heh. Kaç şöyle. Heh. Abi adam bizim peşimize düştüydü. Ama gitti. Oo yiyemedik, kaçtı. Kaç kaç kaç. Kaç ha. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç heh. Evet beyler, şöyle biraz ilerleyelim. Şunları da toplayalım, büyüyelim. Şu sıralamayı da açalım hemen. 63. sıradayız. Gittikçe iniyoruz. Şunları bir yiyelim. Abi adam yedi ya. Neyse gidelim biz. Yolumuza bakalım. Şöyle beyler hemen biraz gidelim. Bu bölümde arkadaşlar ilk 5'e biraz önce girdiğim gibi şimdi de girmeyi deneyeceğim. Android sürümüne alıştım artık. Önceden oynayamıyordum. Şimdi ise alıştım, oynayabiliyorum. Space atma sakın. Aha space attı ama alamadı. RCD Go. Neyse boşver. Bir daha başlayalım. Abi başlar başlamaz yenilmez ki ya. Bu ne ya? Abi bu ne? Çık bundan. Heh. Şöyle beyler. Gidelim. Abi adamların bazıları orada duruyor. Çok teşekkür ediyorum orada durduğunuz için beyler. Beni büyütüyorsunuz. Ama haksızlık yapmasak mı ki? Yemesek mi ki onları ya? Ama dur, bir tane daha var şurada. Neyse dur. Oo, onu da yedim. Çok güzel oldu. Hadi sen de gel, sen de yiyeyim. 3 combo olsun bari. Oo, burası çok büyüktü ve yedi bizi. Oo, adam gittikçe de büyüyor ya. Paracıklar, paracıklar. Gelsin paracıklar. XP toplamaya çalışın arkadaşlar bu oyunda. XP toplamak çok önemli bu oyunda. Çünkü seviye veriyor size. Ben mesela bu oyunda 11. seviyedeyim. 12'ye geçmek üzereyim. Bu bölümde inşallah Allah'ın izniyle 12. Seviyeye geçmeye çalışacağım. Şöyle bir beyler gidelim. Alvin diye biri var. Alırım paçanı derken o bizi yedi. Oo, bunları ye. Ye bunları ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Oo, kaç kaç. Kaç kaç kaç, kaçamadık. Neyse beyler. Bir el daha oynayalım. Bu aralar ben niye çok kötü oynuyorum ya? Biraz önce ne güzel oynuyordum iyice. Şimdi ne olduysa artık arkadaşlar oynayamıyorum derken yedi bize. Neyse bir şey olmaz. Bu bölümde işte dediğim gibi 12. level olmaya çalışacağım. 12. level olunca arkadaşlar size para gibi bir şey veriyor. Oyun parası, gerçek para değil.
Onunla kendinize skin alabilirsiniz. Yani ne demek istiyorsun diyorsan beyler dediğimi yapın. Paranızı aldıktan sonra arkadaşlar ayarlardan şeyinizi değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu yaptım. Çok güzel, bunu sevdim. İlerledikçe de değiştireceğim. Aa abi 7. Bunda muzdan var bizde. Kaç leveliz? Hala 11'deyiz. Abi bizim bu bölüm 12'ye geçmemiz lazım. 14 dakikada veya 13 dakikada. Hemen şöyle bir bak ilerleyelim. Şöyle hemen. Abi kaç kaç. Heh, kimse yok ki, niye kaçıyorum ki ben? Ye ye ye. Yemedik. Ye ye. Kaçtı. Abi şunları bir toparlayalım şuradan. Kaç. Geldi. Kaç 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 kaç. Aa, space attı. Space atacak diyecektim ve space attı beyler. Hemen şöyle bir 26 mı oldu? 29. Abi param parçalansanız da ben sizi yesem ya. Böyle olmuyor bu beyler. Biraz önce parçalanmıştı bir kişi. Bütün parçalarını yedim. O yüzden 5. olmuştum. Hoppala. Abi kaç kaç. Heh, kaç. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Heh. Abi hemen şöyle bir toparlayalım şuraları. Oo baba kaç. Hadi. Yiyeceğim lan seni. Abi yedi ya. Tam onu yiyecektim ben. O beni yedi. Neyse dur bakalım. Bir daha hemen oynayalım. Şöyle hemen hadi. Kaç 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 kaç. Heh. Abi hemen şöyle bir daha. Bakalım bu sefer olacak mı? Türk sen yeme demiş. Türk'üm. Hemen şöyle bir. Oo, kaç. Space atarsa biteriz. Bu kadar gelmişiz. Oo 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 oo. Ye hadi. Abi ne yaptım ben ya? Yanlış şeye bastım.
Heh, şöyle kaç şuradan. Abi ben yanlış şeye bastım ya. Adama şey gönderdim. Space atarsa ben biterim. Hadi be. Yiyordum az daha. Şöyle şurada taraflardakileri yiyelim hemen. Büyüyelim. Hemen. Beyler şöyle sıralamayı açmadık lan biz. Sıralamayı açmadık lan. 50. sıradayız bu arada. Hadi be. Yardım var ya onu aslında abi ya. Kaçtı ama elimden. Banana beni yeme banana. Yeme beni banana. Oo yiyemedi. Agarz derken abi. Abi yiyemiyorum ki ya. Abi yedi beni ya. Birleşti adam ve yedi beni. Anlamalıydım orada beni yiyeceğini ve kaçmalıydım. Ama kaçamadım. Kaç kaç. Abi şöyle hemen şu taraflardakileri toplayalım. Kaç dakikamız olmuş ona da bir bakalım. 11 dakikamız olmuş arkadaşlar. 3 dakika veya 4 dakika daha oynayalım ve videoyu bitirelim. Şöyle bir büyümeye çalışalım hemen. Oo, oo, oo. Abi gelin biriniz artık, yeter ya. Hadi space mi atayım abi, ne yapayım, onu mu istiyorsunuz ya? Space yerine de yanlış tuşa bastı zaten adamın birinde biraz önce, ne güzel yiyecektim onu. Abicim. Oha aldım. Kaç. Kaç. Kaç kaç. Birleş abi. Birleş abi. Hadi birleşmiyorlar. Yemiyor abi, yemiyor. Aha birleştim. Oo.
38'deyiz. No. Abicim hemen şöyle bir. Kaç kaç. Oo, kaç. Sıkıştıracaklar beni, sıkıştıracaklar. Kaç kaç kaç. 37.yim. 38. 39'da 38'e düştü. Hadi 37. 40 olduk lan. 38. 199 200 skor. 33. Kaç kaç. Kaç kaç. Oo kaç. Kaç. Kaç abi kaç. Yer cehennemi şimdi. Bir daha bir space daha atmam lazım ama kimi alsam diye düşünüyorum. Daha space atarak zaten birinci falan olabileceğim. Hı. 29. Kaç. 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 Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. 266 skorumuz. Yürü yürü yürü. Eli nas demiş.
Düşmanımız var. Düşmanımız var. Tam bir sırla düşmanımın gözlerine bakmış. İkimiz de keskin nişancıyız. Bursalı bir düşman mısın? Bilmiyorum patron. Hiç bilgim yok. Kim koruyor kertenkeleyi? Arkasında kimler var?
29. sıradayız arkadaşlar. Bu arada bayağı bir konuşmuyorum. Şimdi beyler, şöyle biraz ilerleyelim. Kaç dakika oldu? Oo, 15 dakikayı geçmiş. Neyse, bir şekilde yükleyeceğiz videoyu. Yüklerim ben zaten. Space atsam mı ki ya birilerine? Bunu alamam. Alırım aslında. Hem de çok rahat bir şekilde alırım. 23. sıraya düşmüşüz arkadaşlar. Bu arada. Abi yeme beni abi. Bağışla beni abi. 19'a düşmüşüz arkadaşlar bu arada. Hadi 18 olalım ya. 21'e çıktık ya. Abi bunlardan birine space atmam lazım benim. Şunu atsam mı? Oo, kaç. Kaç kaç kaç. 284 olmuş skorumuz bu arada. Bu arada bayağı bir büyüdük arkadaşlar. Ye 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 ye, kaç kaç. Kaç şimdi kaç. Kaç kaç kaç. Kaç ha. Oo, yedim. Hem de çok güzel bir şekilde yedim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir birleşelim hemen. Ye şunları, ye ye ye. Birleştik. Bu arada 16.'yız. Abi şuraya gitsene ya. Kaç şuraya o zaman derken abi yedi bizi ya. Yok böyle bir şey ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.